Fatih Altaylı, fatihaltaylı.com.tr. Silivri Günlüğü 25. Selamlar Emre. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Bu şartlarda olabildiğince. Ama ne diyoruz? Enseyi karartmıyoruz. Kuyruğu dik tutmaya devam ediyoruz. Benim nasıl olduğumu soracak olursan, Cuma gününden bu yana biraz sinirliyim. Nedenini anlatayım istersen sen de sinirlen. İstersen gül, istersen bana deli de. Bak niye sinirliyim. Cuma televizyon kanalları arasında gezinirken TRT'de bir yarışmaya denk geldim. Durup bakayım dedim. Adını bilmediğim bir sunucu lakayt bir eda ile sorular soruyor. 3 kadın yarışmacı sorulara yanıt verecek puanı almaya çalışıyorlar. Ben açtığım sırada güneş sistemiyle ilgili sorular sorulacağı açıklandı. Bu konuda 3 soru sorulacak dendi ve sorular peş peşe geldi. 20'lerinin sonunda bilemedin 30'larında 3 yarışmacı yanıt vermek için önlerindeki butonlara basacaklar. İlk soru şu: Güneş sisteminde kaç yıldız vardır? 3 yarışmacı da önlerindeki butonlara basmadılar. Yanıtın ne olacağı konusunda fikirleri bile yok. Süre doldu, yanıt yok. İkinci soruya geçildi. Soru şu: Güneş sistemindeki en büyük gezegen hangisidir? Tam süresi dolacakken biri butona bastı ve yanıt verdi. Venüs. Sunucu güldü, doğru yanıtı verdi. Jüpiter dedi. Sonra üçüncü soru geldi. Güneşe en yakın gezegen hangisidir? Biri yanıt vermek için butona bastı ve Dünya dedi. İlkokul düzeyinde 3 soru, üniversite mezunu 3 yarışmacıdan tek bir doğru yanıt çıkmadı. Acayip asabım bozuldu. Televizyonu kapatıp düşündüm. AKP'nin eğitimde Türkiye'yi getirdiği nokta buydu işte. Bir bilgi yarışmasına katılacak kadar bilgisine güvenen 3 kişi bu seviyedeyse gerisini sen düşün Emre. Gerçekten çok sinirlendim. Gerçi memlekette sinirlenecek onca şey varken sinirlene sinirlene buna mı sinirlendin diyenler olabilir ama aslında diğer tüm sinirlendiğimiz şeylerin nedeni bu. Yani cehalet. İliklere kadar işlemiş cehalet. Yoksa elbette mağarada ölen 12 askerimizden sonra kışlada muhtemelen kötü yemekle, muhtemeldir ki tavuk yemeğiyle falan zehirlenen askerlerimizin haline de üzülüyoruz. Bu çocukları öldürüp öldürüp sonra şehit oldular diye kendimizi avutuyoruz. İstersen sana bir hafta sonu raporu da vereyim kısaca. Cuma günü aile görüşü vardı. İlk kez izin çıkan iki arkadaşım da katıldı bu kez görüşe. Cam arkasından telefonla tabii. Hande beni her zamanki gibi çok güldürdü. Zeynep de gidip Gazeteciler Cemiyeti'nin ödülünü aldı benim yerime. Normalde pek sevmez böyle şeyleri ama hatırımı kırmadı. Gitti aldı. Güzelce bir konuşma yapmış. Güldük, eğlendik.
Eren, Gülay, Alper, Ceyda. Bir sen yoktun. Sana henüz izin çıkmadı ama kulağını epey çınlattık. Oradan ayrıldım. Vekil görüşü var dediler, açık görüş odasına gittik. Karşımda Tuncay Özkan. Kemal Kılıçdaroğlu bana hakaretler yağdırdığı zaman bunu kimin yazdırdığını biliyorum demiştim. Tuncay da mesaj atmış, beni kastettiysen ben aylardır Kemal Bey'i görmüyorum demişti. Onu kastetmemiştim zaten. Ziyaretinde bunu tekrarladı önce. Sonra siyaset konuştuk. CHP'nin seçimi zorlaması gerektiğini düşünüyordu. Erdoğan erken seçim falan yapmaz. 2027'den önce asla olmaz dedim. Onunsa bir fikri vardı. Tüm muhalefet milletvekilleri ve tüm muhalefet belediyeleri aynı anda istifa ederse ortaya çok büyük bir meşruiyet sorunu çıkar. Mecbur kalırlar erken seçime dedi. Güldüm. Saf olma. Erdoğan'ın meşruiyet diye bir derdi yok. Ara seçim yapar, sayısını arttırır, devam eder dedim. O yine de istifadan yana. Ardından DEVA'dan istifa edip CHP'ye geçen vekiller geldi ziyaretime. Siyasi dedikodu yaptık biraz. Cumartesi sabah erkenden gelen vekilse Enis Berberoğlu oldu. Rüyanda beni mi gördün de sabah sabah geldin dedim. Hürriyet'te yıllarca yan yana odalarda oturmuştuk. 30 yıllık arkadaşım. Bir saatten fazla sohbet ettik. Gelelim güncel konulara. En çok konuşulan konu komisyon meselesi. Çözüm komisyonu. Komisyonda çoğunluk AKP, MHP, DEM ittifakında. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın artık üçlü ittifak olduk dediği grupta. Eğer komisyon kararları salt çoğunlukla alacaksa CHP'nin bu komisyonda işi olmamalı. Hatta hiçbiri olmamalı. Yeni Cumhur İttifakı kendi çalıp kendi söylesin. Tabii hesabı Öcalan'a verirler, o ayrı. Çünkü Öcalan CHP olmalı diyor. En güzel soruyuysa Sözcü TV yayınında Milli Yol Genel Başkanı Remzi Çayır sordu. Pazarlık yoksa eğer komisyon niye? Ne kadar yerinde bir soru ama bence de pazarlık yok. Pazarlık çoktan yapılmış bitmiş. Öcalan taleplerini dikte etmiş, şimdi komisyon bunları yerine getirecek. CHP'yi de gerekirse bir günah keçisi olarak kullanmak üzere istiyorlar. Bir yandan da yangınlar sürüyor. Biz mutfakta yangın var derken memleketin ormanları da yanmaya başladı. Eskiden Ege, Akdeniz'e sınırlı olan yangınlar şimdi İç Anadolu ve Karadeniz'e kadar çıktı. Yangınların yanı sıra her türlü felaket peş peşe geliyor. Batıl inançlarım yoktur ama bence Allah mesaj yolluyor. Adaletsizlik yapıyorsunuz, size ceza veririm diyor sanki. Var bir uğursuzluk gerçekten. İktidarın uğuru kaçtı sanki. Arada başka bir konuya değinmeden geçmeyeyim. Birkaç hafta önce hayatını kaybeden Yiğit Bulut'u biliyorsun. Herkes biliyordur. Gençler kendisini jöleli danışman diye hatırlar. Cumhurbaşkanlığı danışmanlığının yanı sıra saraydaki Ekonomi Politikaları Kurulu üyesiydi. Ayrıca iktidarın arpalıklarından Türk Telekom'un da yönetim kurulu üyesi yapılmıştı. Bir ara hatırlat da hem rahmetli Bulut'u anlatayım bizi dinleyen gençlere hem de Türk Telekom'un özelleştirme rezaletini.
Yiğit Bulut ölünce Bulut'tan boşalan Türk Telekom Yönetim Kurulu üyeliğine İskender Pala'yı atamışlar. İskender Pala kim? Muhafazakar İslamcı kesiminin sevilen, bilinen şairlerinden, yazarlarından, entellerinden biri. Severim de. Yıllardır Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Politikaları Kurulu Başkanı. Hiç de itirazım yok. Kendisine uygun bir görev. Peki Türk Telekom Yönetim Kurulu üyeliği neyin nesi? Hadi Cumhurbaşkanı seçiyor, sayıyor, bu yüzden de atıyor o göreve. Yahu biriniz de deyin ki, Sayın Cumhurbaşkanım, ben ne anlarım Türk Telekom'dan, ne anlarım şirket yönetmekten. Layık gördüğünüz için teşekkür ederim ama bu görevi benden daha uygun biri atamanız hem şirket hem de memleket için daha hayırlı olacaktır. Çok mu zor bunu demek? Birinize deyin bunu be. Bir kişi desin ama nerede? İskender, ihtiyacın mı var buna? Kültür Bakanı yapılsa ağzımı açıp tek kelime etmem ama Telekom ne ya? Emre, iki konu dikkatimi çekiyor. Biri Murat Çalık, diğeri Abdurrahman Tutdere. İlkiyle ilgili toplumda müthiş bir mağduriyet, insafsızlık, insanlıktan çıkma algısı var. Enteresan olan iktidar bu algının oluşmasına izin veriyor gibi. Görüntüler alınıyor, milletin içi acıyor, tüm bu eziyet topluma çok açıkça yansıtılıyor. Oysa biliyoruz ki iktidar istese tüm bunları engelleyebilir. Hiçbir görüntü vermeden bu nakilleri hastane süreçlerini götürebilir. Ama gizleme gereği duymuyor, açıktan yapıyorlar. Sonra AKP'nin vicdanı olmaya soyunan Bülent Arınç ziyaretine gidiyor, çok hoş açıklamalar yapıyor. Bilmiyorum Emre, çok normal değil. Keza Abdurrahman Tutdere'nin ev hapsi sona eriyor. Tutdere'nin ev hapsi zaten çok saçmaydı ve Adıyaman'da çok ciddi tepki vardı. Ve yargı, pardon bağımsız yargı bir anda hatadan dönmeye karar veriyor. İlginç. Bu arada CHP'de Tutdere'nin serbest kalmasına şaşkın, sevinemiyor bile. Adaletin çalışması o kadar şaşırtıcı ki. Adalet demişken geçen hafta benim de bir aylık tutukluluktan sonra otomatik olarak yapılan tutukluluğun gözden geçirilmesi duruşmam vardı. Bahsetmiştim. Sulh ceza hakimi tutukluluğa devam kararı vermişti. Yazılı karar elime cuma günü ulaştı. Hakimlerin işlerini nasıl yaptığı ile ilgili fikrin olsun diye anlatayım da duy. Hakime hanım kararı şöyle yazmış. Mevcut delil durumuna göre kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut olgu ve delillerin bulunması, suçun niteliği ve önemine göre tutuklanma talebinin ölçülü olması, soruşturmanın hala sürmesi karşısında delilleri karartma şüphesinin varlığı, muhtemel ceza tehdidi karşısında adli kontrol tedbirinin yetersiz kalacağının anlaşılması. Komik, şu açıdan komik. Delil dediği 2,5 dakikalık bir konuşma. Her yerde kayıtlı dosyada mevcut. Soruşturmanın sürmesi diyor. Soruşturma çoktan bitmiş, iddianame yazılmış. Ama hakim bunları bile ya bilmiyor ya dikkate almıyor. Tutukluluğu devam ettireceksen ama biraz özenli yaz şu gerekçeyi ya. Ayıp. Bana değil, adalete ayıp.
Suriye'de neler oluyor, ne öngörüyorsun diye sormuşsun. Suriye'de uzun sürecek bir istikrarsızlık öngördüğümü daha önce defalarca söyledim ama şunu da söyleyeyim. Çok da uzun olmayan bir süre sonunda Suriye'nin başına Mazlum Abdi yani YPG'nin başındaki PKK'lı geçecektir. Bunun adımlarını ABD Büyükelçisi Tom Barrack'ın adımlarından görüyorum. ABD ve İsrail, Esad'ı devirmek için kullandığı cihatçı, El-Kaideci bir adamı orada lider olarak tutmaz. İsrail ve ABD için bu tür selefi gruplar ve liderleri kullanışlı aparatlardır ama uzun süreli olmaz. Çok belli ki ABD bir süre sonra Suriye'nin başına Mazlum Abdi'yi getirir. Tıpkı Irak'ta yaptığı gibi ülkedeki Kürt grupları ülkenin başına geçirecektir. Türkiye'yi yönetemeyenler YPG'ye karşı zafer ilan etmeye çalışıyorken bunu da bilsinler. Hakan Fidan'ın NTV ekranlarında anlattıkları ise önemliydi ve aslında terörsüz Türkiye denilen durumun ne kadar gerçekçi olduğunu da gösteriyordu. Fidan'ın ağzından sürecin çok riskli, çok kırılgan ve çok da güvenilir bir durumda olmadığını duyduk. Belli ki bizim kafamızdaki sorular Fidan'ın kafasında da var. Kafasında hiç soru işareti olmayan tek kişi galiba Devlet Bahçeli ve mecburen onunla hemfikir olan Erdoğan. ABD yıllardır desteklediği, silahlandırdığı, beslediği, büyüttüğü ve parlattığı YPG'yi boşuna bu kadar cilalamamıştır. YPG, Batı basınında uzun zamandır batılı, medeni, laik, IŞİD'e karşı Batı dünyasını koruyan muhteşem savaşçılar olarak pazarlanıyor. Yılların pazarlama faaliyeti boşa olmaz. Bir anda çöpe atılamaz. Biraz da Silivri havadisi aktarayım. Silivri çok sıcak ve bu hafta daha da sıcak olacakmış. Genelde keyifler fena değil. Gelen dedikodulara göre adli tatil olmasına rağmen belediye başkanları ile ilgili iddianameler yazılmaya başlanmış. Ve Eylül ortalarında iddianameler çıkar diyorlar ki buna Ekrem İmamoğlu ile ilgili olanlar da dahil deniyor. Yani Ekim-Kasım gibi duruşmalar başlayabilir deniyor. İşlerin hızlanmasında MHP'nin çıkışlarının da etkisi olabilir. Burada en büyük sorunu Ayşe Barım yaşıyor. 28 kilo veren Barım'ın beyin anevrizması ve kalbinde ciddi sorunlar var. Geçen hafta içinde de sabah sayımında yerde baygın bulundu. Şimdi kendisinin en yakın sağlık kuruluşunda tedavi edilip cezaevine geri yollanması kararı çıktı. Zannedersin nezle oldu da tedavi edilip geri gelecek. Ayşe Barım'ın talebi ise yıllardır hastalıklarını takip eden doktorların ve daha önceki operasyonlarını da gerçekleştiren hastanenin tedavi yapması. Barım'ın psikolojisi çok ama çok bozuk. Hafta sonu konuklarım arasında Saadet Partili Birol Aydın ve İşçi Partili Erkan Baş da vardı. Birol Bey, haksızlığa uğradığı çok açık olan bir gazeteciye yalnız olmadığını hatırlatmak için buradayım. Bütün arkadaşlarımızın selamını getirdim dedim. Haliyle güncel siyaseti de konuştuk.
İktidarın 3 yılı dayanamayacağı ve bir erken seçimin kaçınılmaz hale geleceği kanaatini paylaştı. Erkan Baş da CHP'nin çok iyi bir ivme yakaladığını düşünüyordu. Özel'i çok başarılı buluyor ve 19 Mart'tan bu yana gerçek bir lidere dönüştüğüne inanıyordu. Şahsımın vaziyetini merak ediyorsan aşırı sıcaktan dışında bir sorunum yok. Silivri'de 40 güne yaklaştım ve bu süre zarfında değil yağmur, bulut bile görmedim. Giderek daha sıcak, daha beter bir hava. Envai çeşit böcek ve bolca sivrisinek. Ama şunu bil ki burada gençleştim. 4 kilo verdim. Düzenli yürüyüş ve spor yapıyorum. Spor dediysem daha çok esneme, hafif jimnastik. Artık çok rahat eğiliyor, eğilip avuçlarımı yere değdirebiliyorum. Tek ayak üzerinde durabilme sürem 10 saniyeden 2 dakikaya yaklaştı ki bu iyi bir şey. Su bidonlarından yaptığım dumbbell'larla çalışmayı ise kardiyoloğumun uyarısıyla bıraktım. Aort genişlemesi olanlar için tehlikeliymiş. Bugün anlatacak çok şey var. Tuncay Özkan'ın anlattığı ilginç şeyler var. Keza Erkan Baş'ın da. Onları önümüzdeki günlerde paylaşırım. Ama daha acil konuşmamız gereken konular var. Mesela 200 PKK'lının salı verildiği iddiaları. Devlet af ilan edebilir. Bununla ilgili yasal düzenleme yapabilir. Ama tepkiden korktuğu için yasal düzenleme yapmadan teröristleri, mahkumları serbest bırakıyorlarsa bu tam bir felaket olur. Ve ne yazık ki bu olursa bile bunun hesabını soracak kimse yok. Emreciğim, bunca felaket, bunca rezalet, bu depremler, bu yangınlar başka bir iktidar döneminde olsa bu iktidarın sahipleri ve yandaşları neler neler söylerdi. Şimdi bizimle dalga geçiyorlar. Tarım ve Orman Bakanı biz bu yangınlarla baş edecek güçteyiz diyor. Bundan çıkan anlam şu, bilhassa söndürmüyoruz. Bu nasıl laf Allah aşkına? Tabii memlekette herkes şaşırmış. Ekrana çıkan sözde uzman uçakla yangın sönmez diyor. İstiyor ki karadan personel artsın. Yoksa o da bal gibi biliyor uçurumlarla, vadilerle dolu ormanda karadan mücadele olmayacağını, oralara ne adam ne araç ne de su ulaştırılamayacağını. Samimiyetsizlik, çıkarcılık siyasetçilere mahsus değil ki. Sevgili Emre, burada gündemi haber kanallarından, gelen siyasetçilerden, günlük olarak okuduğum 3 gazeteden ve ziyaret eden avukat dostlarımız aracılığıyla takip ediyorum. 40 günlük sürede Yavuz Ağıralioğlu ile yaptığımız sohbet dışında hiçbir aktarımımızla ilgili sorun olmadı çok şükür. Haber televizyonlarını izlerken ya da bazı haberleri okurken cehalet karşısında şaşkınlığa düşüyorum. Bir de unutkanlık karşısında. CHP'li gölge bakanlardan Deniz Yavuz Yılmaz, Irak'tan gelip Yumurtalık'a uzanan petrol boru hattı ile ilgili bir belge açıkladı. Medyamız çok şaşırdı.
Ben saçımı başımı yoldum. Oysa Deniz Bey'in verdiği bilgi aslında 2 yıllık. 2 yıl önce Irak hükümetinin başvurusunu değerlendiren uluslararası tahkimin Türkiye'ye 1 milyar 800 milyon dolar ceza verdiği haberi olmuş ama hemen üzeri kapatılmıştı. O gün bugündür petrol boru hattından petrol gelmiyor. Türkiye milyonlarca dolar para kaybediyordu. Olaydaki tek yenilik geçen hafta Türkiye ile Irak arasında bu boru hattının kullanımı ile ilgili sözleşmenin iptal edilmesi oldu. Yavuz Yılmaz, iktidar tarafından örtbas edilmek istenen bu skandalın belgelerini bulmuştu ama balık hafızalı medyamız olayı hatırlamıyordu bile. Yeni bir şey gibi üzerine atladı ve dezenformasyon merkezi doğrulama gibi yalanlama yaptı. Merak ediyorsan detayını yarın konuşuruz. Günler hızla geçiyor Emre. Ben de burada inşallah bu hafta belirlenecek olan duruşma günümü bekliyorum. Beklerken de okuyor, yazıyor, anlatıyorum. Ziyaretime gelen genç avukatların duruşları karşısında duygulanıyor, ailemin, dostlarımın ziyaretleriyle keyifleniyorum. Bir yandan da gazetecilik faaliyetlerimi buradan sürdürüyorum. Pazar günü Mehmet Şef'in restoranını izlerken çıkınca gideyim diye özeniyorum. Ama gerçekten en çok hangi yemeği özledim diye merak ediyorsan söyleyeyim. Kaşarlı güzel bir tostu özledim. Yine halimden şikayetçi değilim bilesin. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan milyonlara da teşekkür ediyorum. Bu arada şahane bir YouTube programında benim durumumu ele alan sevgili Dücane Cündioğlu'na cezaevi ve fikirler arasındaki bağlantıya ilişkin müthiş bir analiz yapan psikolog Feyza Bayraktar'a, destek yazısı için Ertuğrul Özkök'e, şahane hukuki analizi için hukuk profesörü Tolga Şirin'e ve burada belki de görmediğim tüm destek yazısı kaleme alanlara teşekkürlerimi iletim. Sağ olsunlar. Emre Bey, kitap tavsiyesini unuttum zannetme. Bugün size bir hatta iki kitap tavsiye edeceğim. Ben yıllar önce televizyonda Türkiye'de İstanbul'un işgaliyle ilgili doğru düzgün bir külliyat olmadığından söz edince Murat Bardakçı utanıyoruz o yüzden yok galiba demişti. Sonrasında birkaç kitap çıktı. Son olarak da Turan Akıncı İşgal, İstanbul'da Yabancı Güçler 1918-1923 adında kitap çıkardı. Müthiş bir kitap. Tüm Cumhuriyet düşmanlarına okutmak gereken, Cumhuriyet aşıklarınınsa mutlaka okuması gereken çok nitelikli bir araştırma. Aslına bakarsan yayınlanalı birkaç yıl oldu ama kısmet bugüneymiş. Herkese tavsiye ediyorum. Diğeri ise Acar Baltaş'ın son kitabı Hayalini Yorganına Göre Uzat. O da dönemin saçmalıklarını, yaşam koçluğu gibi şeyleri ele alıp eleştiren, kolaycı başarı satıcılarına dalga geçen bir kitap. Kolay okunan, kısa ama lezzetli bir kitap. Hadi artık uzatmayayım. Herkese iyi haftalar. Yarın görüşmek üzere.